Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox ne oynuyorduk ya?
<laughs> Polis.
Polis oynuyoruz. Yanımda da Saleren var. Hoş geldin Saleren.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyiyim işte.
Ödevlerini yaptın mı? İyi hafta. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle şey e, hapishaneden kaçış oynuyoruz. Ee, yeni bir seri ol olabilir.
Ha, anladım.
Delirtecek bu adam beni ya.
Tamam, iki, bir vuruşum kaldı. Onu da baş başına harcama.
Ay. Taklaya getiririm. Gidiyor gidiyor.
Gidiyor. Koş, koş. Girdi.
Yok girmedi. Girse açık olur. Abi ne oluyor ya? Oyun kasıyor. Bak şimdi bak. Bununla birlikte gireceğim.
Onu gideceğim.
Satış yapacağım.
Giden o önüme gitmek olsun.
Adamı öldürdüm. Ha ölmedi mi? Arkadaşlar ben yanlış mı gördüm? Ölmedi mi?
Zindandasın.
Ah. Ah.
Ben başlamamış.
Ah. Arkadaşlar biz sabah olunca tekrardan videoyu başlatacağız. Şimdi durduruyoruz. Arkadaşlar tekrardan geri döndük. Sabah oldu. Sabah kahvaltısı için odadan çıktım. Oha. Kaçacağım oradan. Buradan kaçacağım ya. Şurada oturup yiyelim yemeğimizi bari. Adam at. Adam akıllı. Muah, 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 muah. Ah. Ah, ah. Süt var, kabak tatlısı var. Bitirdik.
Kalk.
Benzemiyor mu? Arkadaşlar e, hapisten kaçış oynuyoruz. E, biz Alen'le bir kere çal, e, güzel bir oyun diye baktık sadece. Test ettik. Onun dışında oynamadık hiç. Emin olabilirsiniz. Oha. Ne yaptı gördün mü?
Hı hı.
Zaten aç lan şuraya. Tekmelerim lan buraya. Adamın şovunu bozma lan. Oha. Beni öldürme abi. Abi öldürme. Come on. Of. Aç lan şuraya. Açtım. Bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola. Abi al, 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 benim al. Sana hiç sesin solun çıkmıyor.
Ne bileyim.
Aa, polis oldu lan bu adam. Kelepçeledi lan beni.
Şimdi zindanda da var. Değil mi?
Arkadaşlar biz takım değiştirelim mi beş dakikada? Ben değiştirip geliyorum tekrardan. Arkadaşlar takım değiştirdim. Bir kere de siz polis olmayı görün diye. E, yoksa ben değiştirmeyecektim de. Hapisten kaçmaya çalışacaktım. Artık bir dahaki video da hapisten kaçmaya çalışırız. Ee, işte artık bir dahaki videoya
Ana kalkan almış oradan adam.
alabilir zaten.
Biz de alsana.
Biz de alsana.
Biz de alalım mı? He?
Aç lan şurayı. Ben polis mi oğlum? Orijinal değilim ben. Sizin gibi çakma değiliz.
Sen de git kalkan al.
Tamam abi öleceğim. Kesin öleceğim.
Kalkan alsana.
Oğlum içeri girdi lan adam. Oh öldürdüm. Kendi polisimi öldürdüm. Hepsini öldürdüm. Oha kendim de öldüm. Neden öldüm? Ben neden öldüm? Ben şunu bir halledeyim de.
Tek atıyor değil mi o silah?
Adam ol oğlum. Ne yapıyorsun lan sen? Oha. Girdi herkes lan, girmeyen kalmadı.
Kaç kişi kaçmış?
Şuradan çıkalım hemen. Abi. Ha görmedim ben onu, polis sandım abi. İşte suç bende yani.
Hani sen de. Sen de.
Evet yap şunu. Şöyle gidelim hemen. Right Yard Town'dayız arkadaşlar, hemen girsin bakalım. Arkadaşlar ben neden ölüyorum? Dikkat warning diyor.
Kayıt kameralarına baksana nasıl öldü.
Ah, ne oldu?
Ah be.
Ne oldu?
Polis olmadı. Polis olamadı.
Aç lan şurayı. Püf, adam yatıyor. Biz de yatalım hadi sürünelim. Arkadaşlar C'den de sürülüyor. Arkadaşlar siz nasıl olduğunu biliyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazın ya. Benim aklım almıyor.
Ne?
Abi beni neden öldürüyor bunlar? Ya ikimiz de hırsızız burada. Kötüyüz. Beni öldürüyor adam ya. Terbiyesiz. Takılıyorsun oğlum. Ah, ah.
Sen de öldür.
Oğlum şunu takladı. Takladı taklattım resmen. Ya açın şurayı abi ya. Abi bana öldürme lan beni. Öldürme beni ya. Arkadaşlar şu an çok gıcık oldum. Acayip gıcık bir e, oldum. Nasıl yapılıyor? Bunda hemen koşalım biraz. Antrenman yapıyoruz. Hua, hua, hua.
Ama yetişemiyorum.
Şey mi dedin sana? Bak yetiştim de geçtim. Aman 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 aman. Arkadaşlar aç lan orayı, aç lan orayı.
Açık
Burayı açan, açabilen var mı ya? Arkadaşlar nasıl açılıyor ya? Yazın bir Allah aşkına ya.
Ya polisler tabi açamaz ya.
Ne diyormuş? Kafeteryaya git. Öğlen yemeğini ye diyor.
Ama polisler açıyor.
Tamam. Aha koş lan. Yemekhaneye giriyor adam. Ben de gireceğim. Ah. Kaçıyorum hapishaneden. Abi.
Bak bana.
Acayip sinir oldum.
Oraya giderken
Arkadaşlar burada bir çıkış var. Geçen e, bununla ilgili bir video izliyordum. O zaman gördüm de ölmedim. Arkadaşlar ne yapıyor lan bu psikopat polis? Lan ölme abi ya. Benim kızartma yapıyor. Baksanıza arkadaşlar. Öğle yemeğimi yiyen ben masumum.
en
Öğle yemeğimi yiyen ben masumum. Masumum lan ben. Masumum oğlum ben ya. Zıpla. Hop.
gözlük de güzel olmuş.
Abi dolduruyor şunu.
Gözlük de güzel olmuş.
Mermisini adamın asabını bozmasın. Söyleyin ona. Ağzını burnunu kırarım onun. Ağzını burnunu kırarım onun. Ağzını burnunu kırarım onun. Ağzını burnunu kırarım onun. Şuradan biraz daha yemek yiyeyim. Ağzını burnunu kıracağım lan onun. Ağzını burnunu kıracağım lan onun. Sen kim oluyorsun da bana ateş ediyorsun lan? Şöyle hemen kaçacağım. Kaç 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 kaç. Kaçıyoruz arkadaşlar. Gelmiyor inşallah peşimden. Arkadaşlar hapishaneden başarıyla kaçtık hem de.
Abi geldi adam.
Evet, başarıyla kaçtın, aferin. Çok güzel. Sana kupa veriyorum hadi.
Kaçtık ama adam geldi, peşimi bırakmadı.
Sürünelim.
Sürün.
Of.
Abi düşürdü hadi.
Kafayı çarptı. Yere.
Yürü yürü. Koş. Kaçışı az kaldı hadi. Abi adam buradan çıkacak ya. Adaletini başlatma adaleti ya. Arkadaşlar tam da söylenecek zamanı bulduk dışarıda salaklı gençler. Ha. Daha var sanırım, boş, önemli değil. Zaten on dakika geçmişti. beş dakikada kaldı. Hemen şöyle binelim, kaçalım. Arkadaşlar kaçıyorum ama vurdu. Arkadaşlar şansımı gördünüz değil mi? Arkadaşlar başarıyla kaçtık ancak işte bazı kıskançlar toplu toplu. Arkadaşlar sizin için öldürüyorum lan bunu. Öldüremedim. Neyse arkadaşlar. Ee, bu güzel bir video oldu. En az on like bekliyoruz bu videoya.
Aa, on bin like.
En az on like bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, on. Ama en çok da on, on, on bin like.
Evet. E, bu videoyu e, çok zor şartlar altında çekiyorum. Ne olur emeklerimi boşa çıkarmayın.
Yani.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Salih'in kanalının linki e, aşağıda var.
Ee, aynı. Aynı.
Sö gö e, söyleyeceğim, göster vereceğim.
Aynı ki kanallarımız.
E, kanalımız aynı. Hem bir tane daha kanalımız var. Salih elli sekize abone olun arkadaşlar.
Hayır. Oyun Kılıçkaya.
Oyun Kılıçkaya'ya da abone olun.
Aa, sen ben sekiz.
E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.